Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Kevseri, Kevser Suresi Mekkiyetün, Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye bu sure selasü ayatin, üç ayettir. Bismillahi Allah'ın adıyla başlıyorum. Errahman Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden. Errahimi Rahim olan, yani ahirette sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. İnna, gerçekten biz, e'daynâke, sana verdik. El Kevsera, Kevser'i verdik. Gerçekten biz sana Kevser'i verdik. Kevser, kesret kelimesinden türeyen bir isimdir ve çok değerli ve çok önemli şeyleri ifade eder ve tefsirlerimizde birçok manada yorumlandığını görüyoruz. Daha çok hayır, Kur'an-ı Kerim, Kur'an'la ilgili ilimler ve müminin dini hayatında tanınan kolaylıklar, peygamberlik, makamı Mahmud, cennetteki bir nehir veya havuz, Hazreti Peygamber'in nesli, eshabının ve ümmetinin çokluğu, duasının kabul olması, şanının yüceliği, başkasını kendine tercih etme, kalbin nuru, şefaat, mucizeler, kelime-i tevhid, din konusundaki bilgi, beş vakit namaz, İslam dini gibi manalar verilmiştir Kevser kelimesine. Her birini de vermiş olsak yanlış yapmış olmayız diyebiliriz. Evet, biz sana Kevser'i verdik. Fesalli, öyleyse sen de namaz kıl. Li rabbike, Rabbin için ve inhar, venhar ve kurban kes. İnne şani eke, muhakkak sana kin tutan hüvel ebter, asıl nesli kesik olan odur. Evet, Resulüm, kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. Asıl sonu kesik olan şüphesiz sana hınç besleyendir. Evet, sana Kevser'i, yani birçok nimet verdik ya da Kevser havuzunu verdik şeklinde tercüme yapabiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin erkek çocukları yaşamadığı için Peygamberimize müşrikler nesli kesik manasına ebter demişler. Kevser suresi onlara cevap olarak nazil olmuştur. Evet, yine farklı bir e, şekilde toparlayacak olursak, Resulüm şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. Evet, bol hayrı ve nimeti verdik ya da Kevser ırmağını verdik. O halde Rabbin için namaz kıl hem de nahret, yani boğazla, kurban kes. Şüphesiz sana kin tutan var ya, bütün hayırdan ve hayırlı nesilden nesli kesik olan asıl odur.
Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kevser'le ve müşriklere verilen cevapla taltif edildiğinde müşriklerin kendi putlarına kurban kesmelerine karşılık şükür ve ibadetin Allah'a tahsis edilmesi gerektiğini göstermek için bu ayeti kendisine farz kabul ederek kuşluk vakti namazı e, namazı kılmış ve kurban kesmiştir. Evet, kuşluk vakti namazını kılmış ve kurban kesmiştir. Bazı dil bilginleri nahr kelimesine kökü yönünden farklı anlam vermişlerse de uygulama ve hadis-i şeriflere dayanarak sahabe ve mezhep imamları venhar lafzı için kurban kes manasında görüş birliğinde olmuşlardır. Müminlere kurban kesme ve bayram namazı Medine'de Medine'de meşru olmuştur. Bu da gece namazı gibi özellikle Hazreti Peygamber'e farz kılınmıştır. Hanefilere göre vitir, bayram namazı ve kurban kesmek vaciptir. Evet, Hazreti Peygamber'in oğlu Kasım vefat edince müşriklerden As bin Vail ona ebter yani nesli kesilmiş demişti. Halbuki onun nesli ve şanının yüceliği devam etmiştir. Asıl adı sanı unutulan ve aşağılananlar onlar olmuştur. Evet, çok uzak bile olsa kendisini Resulullah'a nispet eden çoktur ama müşrik birinin torunu olmakla övünen yoktur. Dolayısıyla asıl ebter olan onlardır şeklinde Peygamber Efendimiz taltif edilmiştir. Bu şekilde manasını e, anlamaya çalıştık. Kevser suremizin inşallah faydalı olmuştur. İrabı için İrab videosuna ayrıca bakabilirsiniz. Bir sonraki surede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.